Merhaba. Bugün 7. gün büyük ihtimalle. Dün biraz ara verdik. Başka işlerimiz vardı. Bugün devam ediyoruz derzleri yapmaya. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Babam tel fırça getirdi. 2 tane. O yüzden artık devam edebiliriz. Şimdi içeri doğru bir geçelim bakalım. Evet, burada eleğimiz var. Her zamanki gibi. Buradan elekten şeyler geçireceğiz. Kumları. Sonra da işe koyulacağız. Evet, ıslak şu an kum. Elememiz lazım. Islak olduğu için eleyemiyoruz.
Şimdi ne yapabiliriz biliyor musun?
Fırın lazım olur fırın.
Bunu böyle şöyle bu suntalardan birinin üstüne belki böyle yayacağız kumu.
Evet.
O zaman akşama kadar değil 1-2 saate kurur.
Evet, tamam.
Kurur mu gerçekten ama?
Kurur kurur.
İyi, tamam yayalım ama.
Bir hava durumuna bakayım mı ilk ben? Yağmur yağacak mı bugün diye.
Yok ya.
Yok, şu an ne?
Bir bak istiyorsan da bence yağmaz yani.
Şu an güneş var. Ne?
Anladım. Tamam o zaman.
Eldivenin giy. Evet. Ümit.
Umut bir şey diyor.
Şimdi burada eldiven var, eldiven giy. Burada eldiven aldım ben.
Tamam.
Bir eldiven var ya, onu aldım.
Hı hı.
Bu
Bir dakika. Böyle kürek falan var mı?
Burada kürek. Getireyim ben de. Siz çalışırken bir şey yapın.
Böyle yeterince kurur ya.
Ondan çıkmıyor, ondan çıkar. Oradan.
Torbalar.
Şimdi kumları serdik. Güneşte kurutmaya çalışıyoruz. Bakalım. Umarım bugüne kadar yetişebilir. Çünkü yarın usta gidiyor. Ona kadar yetiştirsek güzel olacak. Şu an yaptıkları sıvıyı şey yapıyorlar.
Kahvaltı ettin mi abi?
Elleriyle düzlüyorlar.
Evet.
Daha temiz bir görünüm için. Şimdi biraz kurumasını bekleyeceğiz. Tel fırçalarımız geldi. Onlarla Umut'la ikimiz girişip bu sefer daha böyle profesyonel ve verimli bir şekilde inşallah fırçalayacağız taşların üzerine, aralarına. Şimdi burası kururken biz de zeminin eğimli yerlerini işte toprakla taşla dolduruyoruz. Mesela şu kısmı bayağı çukurdu. Biz de işte fazladan taşı toprağı süpürüp oraya kapayıp zeminin eğimli yerlerini birbirine eşitliyoruz. Sonra tekrar kuruduktan sonra fırçalama işlemine geçeceğiz. Şimdi buradaki eşyaları bu tarafa kaldırmaya karar verdik. Hepsi toplu bir yerde dursun diye. Bunlar gidecek son part.
Tabii onun derzlerini yapacağız.
Bir de buranın dediği gibi derzlerini yapacağız. O yüzden boşaltmamız lazım. Evet, şansımıza kuruyorlar. Hepsi daha kurumasa da bir kısmı kurudu. Biz de burada elekten geçirdik. Usta şu anda karışımı hazırlıyor. Umut da yapılan sıvayı şey yapıyor, fırçalamaya başladı. Fırçalanacak kıvama geldi, kurudu biraz. Ve burayı boşalttık. Bu tarafa yerleştirdik.
Boşan kısma bak.
Nur abi bize oturma köşesi bile ayarlamış yani. Ve ev böyle daha güzel gözüktü gözüm orası <laughs> açılınca.
Evet, bir de yani ben burayı daha küçük görüyordum ama aslına bakarsan kapı çok büyük, küçülebilir biraz. Burası gayet iyi yani.
Evet, kapı dışarı zaten çıkacakmış ya bu kapı. Dışarı dönük olur kapı. Baban hani şey diyordu ya, küvet müvet, belki öyle bile olabilir. Şimdi ben güneş gözlüğümüzü getireceğim. Çünkü özellikle üst kısımları yaparken sıva gözünüze dökülüyor, gözünüze kaçıyor. Gıcık bir şey.
Evet. O zaman ben gidiyorum.
Nuri Usta hiç tanıtmadın kliplerde ya. Bir Nuri Usta ile röportaj yapsana ya.
Yapacağız, yapacağız. Ben yok konuşuyorum kliplerde de. Böyle röportaj şeklinde de yaparız.
Nuri Usta işin yıldızı yani.
Öyle zaten canım. Çimentoyu karıştırıyor şimdi abi. Bu arada Nuri Usta Türkmen. Bilmiyorum, belki lehçesini anlarsınız ama o da memlekete dönecek bir haftaya değil mi usta?
Evet.
Nasıl gidiyor?
Güzel ya. Biraz kol yorucu bir iş ama.
Şimdi artık Nuri Usta o son çimentosunu bitirdikten sonra içeri geçeriz. O zaman kururlar değil mi bu yeni yaptıkları da?
Evet.
Biraz dinleniriz. Dinleniriz dedim, bizim başka işlere <laughs> bakmamız lazım yani.
Hı hı.
En azından otururuz. Sonrasında da gelir burada fırçalama işlemi devam ederiz. Çünkü Buralar hep dutluktu.
Ne? Buralar hep tutuk muydu?
<laughs> Evet. Vallahi biz bugün bence iş çıkardık ya.
Kesinlikle.
Burayı bitirdik. Yani şu evin ucuna kadar bitti. Burada çok küçük bir köşe kalmıştı. Orayı yaptık şimdi. İşte son fırçalama işlemlerini yapıyor Umut. Ama fark ettiyseniz üst kısımlar kaldı. Aslında buraya da bugün zaman ayıracaktık ama beyaz çimentomuz bitti. O yüzden şu üst kısımlar kaldı şu an. Bir de tuvaletin olduğu yer kaldı. Yani çoğu bitti, azı kaldı işte. Büyük bir çoğunluğu bitti, evet. Şimdi yarın usta elimizden kaybetmeden <laughs> buraya platforma başlamayı düşünüyoruz. Buraya platform yapmayı planlıyorduk. Ne kadar mümkün bilmiyorum tabii. Usta yarın gidecek. Akşama doğru mu artık orasından emin değilim. Babam da gelecek. Buraya platform işine yarın girişmeyi düşünüyoruz işte. Yani bugünlük bu kadar. Yani daha ne olsun bence. Birkaç aksilik gelmesine rağmen bugün iyi iş çıkarttık biliyorsun. Kumlar ıslandı. Ne yapacağız? Elekten geçiremeyeceğiz falan filan derken çok şükür halloldu her şey.
Hmm.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Dediğim gibi bir sonraki videoda büyük ihtimalle platforma başlamış olacağız. Bence heyecan verici. Tamam. Hadi görüşürüz.